Soru bizden on birin katlarından bir basamak sildiğimizde tüm pozitif tam sayılara erişebileceğimizi söylüyor ve bunu göstermemizi istiyor. O halde e, bu soruyu şu şekilde değiştirelim ve şunu ispatlamaya çalışalım. Her sayıya herhangi bir kısmına yeni bir basamak oluşturacak şekilde bir sayı eklediğimizde on birin katına erişebildiğimizi gösterelim. Zaten bu da sorunun bahsettiği şeyle aynı şey. Sadece tersten gidiyoruz. O zaman öncelikle on bire bölüne, on bire bölünebilme kuralını bir hatırlayalım. Sayımız A, B, C, D, E olsun. beş basamaklı sayı olsun. Basamak sayısı önemli değil. A, B, C, D, E. Bu sayıda ilk basamaktan birler basamağından başlayacak şekilde artı, eksi, artı, eksi, artı, nokta, nokta nereye kadar giderse yazıyoruz. Ve her basamağı mod on bir düzenleyip artı veya eksi ise o sayıyla çarpıyoruz ve topluyoruz en, en sonunda. O zaman tüm pozitif tam sayıları mod on bire göre durumlara ayıralım. Mod on bire göre herhangi bir pozitif tam sayı on bir farklı kalan alabilir. Bu kalanları yazalım. Ve bu kalan durumları için hepsi için bir kural bulmaya çalışalım. Genel bir kural bulmaya çalışalım ve her bir kalan için on birin katına erişebildiğimizi gösterelim. Öncelikle sıfırdan başlayalım. Bu sayı on bire bölünüyorsa, yani on bir böler A, B, C, D, E ise bu sayının on katı, yani E'nin sağ kısmına bir sıfır ekleyince altı basamaklı sayı A, B, C, D, E, sıfır altı basamaklı sayı ise doğal olarak on bire bölünecektir. Çünkü sadece on ile çarptım sayıyı. O halde sıfır için bir örnek bulduk. Şimdi bir için bir örnek yazalım. Eşittir on bir K artı bir. Eğer ben bu sayıyı on ile çarparsam on denktir eksi bir mod on bir olduğu için bu sayıyı on ile çarpmak on bire bölünen kalanını bir yerine eksi bir yapacaktır. Ve on ile çarptığımızda bu sayı beş basamaklı sayı yerine artık bir az önce de yaptığımız gibi altı basamaklı sayıya dönüşecektir. O halde bu, bu sayıyı on ile çarptığımızda A, B, C, D, E, sıfır sayısı ortaya çıkacaktır. Ancak bu sayının kalanı eksi bir. Ancak sonundaki E basamağı artı olduğu için bu sayıya bir eklediğimizde A, B, C, D, E, bir sayısı on bire bölünecektir. Çünkü eksi birdi, bir ekleyince sıfır oldu. O halde bir içinde bir örnek bulmuş olduk. Her A, B, C, D, E ya da basamak sayısı önemli olmaksızın her x sayısı on bire bölümden kalanı bir ise on x artı bir on bire bölünür şeklinde bir kural bulmuş olduk ve biri de bu şekilde tamamladık. Evet, şimdi diğer kalanları göstereyim. Mesela ikiden başlayalım. Ben e, iki ile dokuzu toplamları on bir ettiği için üç ile sekizi, dört ile yediyi, beş ile altıyı gruplandırmak istiyorum. Ve eğer herhangi bir A, B, C, D, E veya basamak sayısı önemli olmaksızın bir x sayısı on bire bölümden kalanı iki ise Bunun bir ön kısmında, yani soldan bir sonraki basamağına artı veya eksi olabilir. Eğer bu, bu sayı on bire bölümden kalanı iki ise ve artı ise dokuz eklerim. dokuz artı ikiden on bir olur, yine on bire bölünür. Eğer eksi ise de iki eklerim, iki eksi ikiden yine sıfır olur. Yani iki için bu durumu sağlarım. Aynı şekilde dokuz için de eğer bu dokuz olursa ya iki yazarım ya dokuz yazarım. Yine bu şekilde dokuzda halledebilirim. Aynı şekilde üç ve sekiz için de halledebilirim. üç ise ya üç yazarım, sekiz yazarım. sekiz ise de üç ya da sekiz yazarım. üç için hallederim. dört ile yedi ikilisi için de hallederim. beş ile altı ikilisi için de hallederim. O halde sıfırdan dokuza kadar olan bütün kalanlar için on birin katına ulaşmak mümkün olduğunu göstermiş olduk.
Kerem hocam, bir önerim var bu konuda.
Hı hı.
Zaten sıfır için bir için direkt sona aynı rakamı ekleyince, yani modda verdiği kalanını karşılık gelen rakamı ekleyince sağlıyordu ya.
Evet.
Aynı mantık ikiden dokuza kadar olan bütün sayılar için de çalışır değil mi? Mesela on birden dokuz kalanı veriyorsa sayının sonuna direkt dokuz koyarım, o da sağlar yani.
Evet. Evet, evet, o da olabilir yani. Sonuçta onla çarpmak bunun kalanını eksiye çevirecek. iki ise dokuz olacak.
Aha. Aha. Sonuna dokuz ekleyince.
Artı iki, e, iki ekleyince olacak sanırım.
Ha, e, son basamağı on birden kalanın iki olduğunu mu düşündün? Ha evet evet.
Evet, iki olunca dokuza dönecek. iki ekleyince yine on bir olacak. Aynı şekilde olur.
Yani o son basamağı ekleme olayı on haricindeki bütün kalanları yine bitiriyor aslında.
Evet, doğru. O halde son olarak bir on sayısı için gösterelim. X eşittir on bir K, on bir K diyecektim. Artı on sayısının şöyle bir problemi var. Şimdi eğer bu çift basamaklı bir sayıysa, yani basamak sayısı ikinin katıysa, örnek olarak dört basamaklı alayım. A, B, C, D, E. Pardon, dört basamaklı olacaktı. A, B, C, D şeklinde bir sayıysa veya iki, yani basamak sayısı iki ise bir sonraki basamağı artı eksi artı eksiden dolayı artı olacağı için direkt bir ekleyip on bir K şeklinde getirebilirim. O halde x, e, basamak sayısı çift olanlar için onun sağlayacağını bulduk ama basamak sayısı tek olanlar için de bir kural yazmaya çalışalım. Örnek olarak beş basamaklı sayı olsun. Basamak sayısı yine önemli olmayacak. Şimdi basamakları toplamı artı eksi artı eksi artı olduğundan dolayı eğer buradaki e sayısı on bire bölümden kalanı e olacağından dolayı on bire bölümden kalan e kabul ederim. O halde A B C D bölümü de toplamları eğer o, on bire bölünseydi toplamları on bir eksi e olurdu. E'ler birbirini götürdü ve on bire bölünen bir sayı olurdu. Ancak burada e, on bir eksi e olmamasını istiyoruz. on bire bölümden kalan on olmasını istiyoruz. Bu yüzden buraya on bir eksi E değil on eksi e olmak durumunda.
O halde biz bu sayıyı buradan bölmeyi deneyelim. Yani A B C D sayısı on ile çarpalım. O halde şöyle bir şey olacak. A B C D burada boşluk olacak. E. Şimdi bu A B C D sayısının on bire bölümünden kalan on eksi E olduğu için ve on ile çarpmak on eşittir eksi bir mod on bir olduğundan dolayı bu sayının, bu sayının on bire bölümünden kalanı tam olarak eksiyle çarpmak gibi bir duruma dönüşecek. O halde on eksi E yerine E eksi on olacak. Bu sayının on bire bölümünden kalan. Şimdi ben buraya öyle bir sayı yazmak istiyorum ki E artı E eksi on, yani burası şimdi burası yine artı E, burası E eksi ondu. Şimdi bu sayının bu basamağı e, ihmal ettiğimizde bu sayının on bire bölümünden kalanı şu anlık iki E eksi on. Ben buraya öyle bir basamak yazacağım ki eksiyle çarpılıp bu sayıyla toplandığında sıfır veya on bir getirecek. Zaten on bir ile sıfır aynı şey. O halde eksiyle çarptı sıfır olması için bu sayının buraya yazacağım sayı iki e eksi on olmalıdır. Çünkü eksiyle çarptığında on eksi iki olacak. Toplayınca hepsi birbirini götürecek. Ayrıca on bire bölünebilme kuralında her basamağı toplayıp mod on birde inceleyebiliriz. Ayrıca toplamanın ayrı ayrı yapılmasında bir etkisi olmadan dolayı her basamağı ayrı ayrı mod on birde incelemekte on bire bölünebilme açısından bir sorun yaratmayacaktır. Bu sayıda e bir rakam olduğundan e için bir aralık yazalım. E büyük eşittir sıfır, küçük eşittir dokuz. O halde iki e eksi on büyük eşittir e, negatif değer alabilen e eşittir en küçük durumunda eksi on olacak. En büyük durumunda ise yine dokuz olacak. Çünkü dokuz değerinde tekrardan dokuz değerini veriyor.
sekiz olmuyor mu?
E, sekiz oluyor, doğru doğru. Çok pardon. E, sekiz olacak. Öncelikle bu sayı iki e çift sayı, on çift sayı olduğundan her zaman bir çift sayı olacak normal değeri olarak. O halde bunun alabileceği değerleri yazalım. iki e eksi on eşittir sekiz, altı, dört, iki, sıfır, eksi iki, eksi dört, eksi altı, eksi sekiz, eksi on. Bu değerleri alabilir sadece. Ve bunları mod on bire göre düzenlediğimizde, çünkü e, ben bu değerini aslında mod on bire göre yazacağım için burada yerine değerinin hiçbir zaman on olamayacağını, olmaması gerektiğini istiyorum. Yani buraya on yazmak zorunda kalmamak istiyorum. Ve bakalım on yazmak zorunda kalıyor muyuz? sekizi direkt sekiz olarak yazabilirim. altıyı da altı olarak yazabilirim. Pozitifleri pozitif olarak yazıyorum. sıfırı da sıfır olarak yazıyorum. Eksi ikiyi dokuz, dördü yedi, altıyı beş, sekizi üç, eksi onu da bir olarak yazıyorum ve hiçbir zaman farkındaysanız on değerine ulaşmadım. O halde ikiye eksi onu her zaman bir rakam olarak yazabilirim. Bu da zaten kuralımızı doğruluyor aslında. O halde son olarak bir toparlayalım kuralımızı. X eşittir on bir K artı on olduğunda tek basamak sayısı tek e, çift olduğunda zaten olacağını göstermiştik. Ve tek olsun basamak sayısı. O halde bu kural şu şekilde çalışır.
A, B, C, D. Buraya şu biraz büyük yazayım. iki E eksi on mod on bir ve E yazarsam her zaman on birin katına ulaşabilirim ve ispat bu şekilde bitmiş olur.
Yine bir önerim var hocam. Bunun olması için tek olmasına ihtiyaç yok değil mi basamak sayısının? Çift olsa yine çalışır yani.
Evet, çift olsa yine çalışır ama çift olsa tabii sağlayacak çok daha kolay bir yöntem var tabii ki de.
Aha. Böyle anlatınca tam sınav anında çözer gibi oldu. Eline sağlık.